Medya dünyasında konuşulan üç buçuk ile dört milyon euroluk bir yıllık ücret, bir beş milyon euroluk bir imza parası. Bunların belirli bölümlerinin Fenerbahçeli iş adamlarından sponsorlukla karşılanması, belirli bölümlerinin, belirli bölümlerinin de kulüp tarafından karşılanması ve Mesut Özil'in de üç buçuk yıllık bir sözleşmeye imza atması söz konusu imiş.
Evet. Yani peki ee...
Mesut gelirse peki, şu tartışma daha doğru, yüzde yirmi yedi ile top oynayacaksa Fenerbahçe <laughs> Mesut nerede oynayacak, ne yapacak diye bir soru gördüm dün. Ben de aynısını Rıdvan Hoca'ya sordum. O da gelince oranı arttırır dedi bana <laughs> espriyle.
<laughs>
Ama e, yani Erol Hoca böyle oynamayacaktır elbette. Ama Mesut Özil gelirse Pelkas ne olacak? Dün bence attığı gol yeterince takdir edilmedi. Yani Rıdvan Hoca golü. Yani burada bu kanalda olduğu için söylemiyorum. Yani o vuruşu, o, o tıklamayı çok az kişi yapabilir Fenerbahçe kadrosunda şu an.
Yok canım, niye öyle?
Hatta yani bir kişi yapabilir, o da Pelkas anladığım kadarıyla. <laughs> Yani şu çok güzel bir gol attı adam ve kendi mevkisi forvet arkası. Mesut gelirse orada tabii Mesut geldiği için Pelkas ikinci plana itilecek.
Falcao aslında sorunları aynı değil ama Falcao'nun bu performansı da mevcut veya performanssızlığı da diyeyim, ee, soru işaretlerini biraz daha da büyütüyor. Ama Falcao sakatlıktan dolayı bir performans ortaya koyuyor.
Hı hı.
Mesut'un böyle kronik, uzun süreli bir sakatlığı bugüne kadar olmadı.
Bir sakatlığı yok.
Bundan sonra da olmaz inşallah.
Bu biraz kulüple anlaşamaması, teknik direktörle anlaşamaması, bazı fikirlerini mesela Uygur halkı ile ilgili fikirlerini Arsenal'da sponsorluğu çalışmaları var Çin'de vesaire böyle rahat, rahatsız etmesi e, kulüp politikasını, bunlar etken.
Evet. Bunlar da etken.
Şimdi e,
Ve temposu, temposu hiçbir zaman yüksek olmadı. O düşük temposuna rağmen işi çözdü.
son
Yani düşük tempodan kastım aynen zekasıyla çözdü.
evet zeka ile çözdü.
Olağanüstü oyun görüşüyle çözdü ve yeteneğiyle çözdü.
Evet. Son on beş yılın, yirmi yılın Türk geni taşıyan en yetenekli oyuncusu.
Türk geni taşıyan en yetenekli oyuncu. O, sadece on beş yirmi yıla kısıtlı, kapatıp kısıtlayabilir miyiz diye.
Yani şimdi eskilere gidip şimdi Metin Oktaylar, Lefterler ben izleyemedim. O yüzden onlara bir şey diyemem. Ben izlediğim bölümle ilgili söylüyorum. Türk olup Almanya için oynadı ama Türk olup en yetenekli oyuncu.
Evet. Tartışmasız canım. Yani on, evet.
Yani şimdi evet bir senedir oynamamış olması, Mart'tan beri oynamamış olması bir soru işareti.
En kariyerli hatta artı.
Buradaki en önemli nokta, temel nokta şu, şu soru.
Evet.
Bu sorunun cevabını ancak Mesut gelirse veya oynarsa göreceğiz veya oynadığı zaman göreceğiz.
Evet.
Mesut Özil futbol oynamak istiyor mu, istemiyor mu?
Katılıyorum.
Bitti.
Bence de.
Yani bu
İstiyorsa Fenerbahçe olağanüstü bir transfer yapmış olacak.
İstemiyorsa ve başka bir plan varsa kariyeriyle ilgili kafasında ya da futbola aşkı içinde sönmüş sönmüşse o zaman e, mesela bir tarafta Roberto Carlos, Didier Drogba transferleri var. Onlar da otuz dört otuz beş yaşlarında geldiler ama önemli katkılar sağladılar.
Evet.
Diğer tarafta Robin van Persie, Falcao transferleri var. Onlar da belirli yaşta geldiler ama daha az katkı sağladılar. Şimdi hangi tarafta olacağını Mesut Özil karar verecek.
Evet. Mesut Özil Real Madrid, Arsenal görmüş. Almanya milli takımıyla Dünya Kupası kazanmış. Sonuçta o da bir, bir ego ile gelecek buraya doğal olarak yani. Yani burada herhalde kastedilen soru Erol Bulut burayı yönetebilecek, idare edebilecek tecrübeye veyahut da o idare kabiliyetine sahip mi değil mi? Ve aynı şekilde de oyun tarzı Mesut'a uyar mı uymaz mı gibi bir soru. Ben bunu açtım bu soruyu biraz daha. Ne diyorsun?
Ya oyunculuk kariyeri açısından kadroda Erol Bulut'un kariyerinden daha iyi kariyere sahip olan oyuncular var.
Ama yani Mesut başka bir seviye.
Şimdi tartışmıyorum ben.
Yani
Sportif direktör olarak Emre Belözoğlu ile çalışıyor. Bambaşka bir karakter.
tamam.
Şimdi e, kulübün başında Türkiye'nin en önemli iş adamlarından birisi var. Şimdi iş <laughs> yani egoysa <laughs> anlatabiliyor muyum?
Evet.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nde evet.
Ama bunların hepsi üstü. Bak. Bunların hepsi idari olarak organizasyon şemasında onun üstünde.
Ben Mesut Özil mesele mi, şimdi az önce söyledim ya mesela Babacar neden dün oynamadı? Babacar'ın e, geldiği dönemki vaatlerle ilgili bir sıkıntısı var anladığım kadarıyla. E, oynama, oynatmama, oynatma meselelerinde yani kişisel problemler var. Hep deniliyor ya böyle oyunlarda da kişisel problemlerden de dolayı oynamıyor. Mesela Kyrie Irving dün kişisel problemlerden dolayı sahaya çıkmadı, parkeye çıkmadı.
Evet, öyle açık öyle açıklandı. Evet.
İşte e, Salih aynı performans değil, kişisel problemler.
Tamam.
Şimdi bu kişisel problemleri idare edebilmek teknik direktörün en büyük görevi. Zinedine Zidane üç kere Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduysa kadrosundaki yıldızlara bakarsak orada yıldızları çok iyi idare ettiği için. Süper bir taktisyen mi? Ortalamanın üstüne bir taktisyen ama e, daha iyisi var mı? Jürgen Klopp, işte Guardiola, işte Mourinho, bunlar daha iyi taktisyenler. Ama Zidane orayı çok iyi idare etti.
Evet.
Teknik direktör bunu gerektiriyor. Şimdi bu da bir sınav. Erol Hoca'nın nasıl bu konuda reaksiyon vereceğini bilemiyoruz. Çünkü daha önce Mesut Özil kalibresinde bir oyuncuyla çalışmadı.
Çalışmadı. İşte evet, zaten soruda bunu evet.
Bilmediğimiz için de hani bu bir varsayım olabilir. Varsayım olarak da Mesut Özil'in yine aynı noktaya geliyoruz. Futbol oynamak istiyor mu, istemiyor mu sorusu.
Zaten istiyorsa teknik direktörün de işini kolaylaştıracak.
Sorun olmaz zaten. Tabii canım, yani girip üç tane gol attırdıktan sonra teknik direktör kaprislerini biraz göz, göz yumabilir yani. Ben ben bana Cavani'den hep bahsediliyordu Paris Saint-Germain'de. Sezon başına elli golü var adamın. Top süremiyor, pas veremiyor. Hiç vermesin, hiç top sürmesin. Gol atsın elli tane yeter yani.